Gözlerin, bilinmeyen uzak bir diyar gibi. Oralı olmak istiyor insan, orada kalmak. Gözlerin, bir kayalıkta beyaz köpüklerin anılarımızı öptüğü bir kayalıkta durmak sonsuz bir huzurla. Ve yine seni özlemek, hep seni özlemek, bitmek bilmeyen bir yangın damarlarımda. Acısı şifa kadar. Nasıl bir sevda, nasıl? Yandıkça yeniden güller açan. Ah o gözlerin, her şafakta yeniden beni dillere düşüren Mecnun'un çöllerinde. Kanatlar açtıran gök rengi umutlarda, sonra yeniden küle döndüren ayaklarının altında. Gözlerin, uzak bir diyar gibi bilmeden sevdiğim. Gözlerin, uğruna yollara düşüp kaybolduğum. Gözlerin, özlediğim, bilmediğim uzak diyarlar gibi. Gözlerin.